Çok yumuşak.
Anne çok yumuşak.
Köpekleri çok mu seviyorsun?
Evet, çok seviyorum.
Biz de çok seviyoruz.
Oo, prenses ismi.
Biz Alman kurdu çok seviyoruz. Kız mı?
Oo, kız.
Anne çok yumuşak.
<laughs>
Böyle bir cins köpekler oluyor ya.
Annemle dokunabilir mi?
Tabii. Annesi bir de sen dokunacakmışsın.
Aynen.
Ama eliyle dokunacak.
<laughs> Prenses.
Sen bana mı geliyorsun? Gel gel.
Kremlerini bugün sürdü mü?
Gel.
Eliyle dokunacak mısın?
Şimdi bazen hızlı yürüyenler oluyor.
Gel.
Tepki verebiliyor. Heh. Bak. Ha, bak.
<laughs>
Siz işi biliyorsunuz.
Anne çok yumuşak değil mi?
Çocuğum.
Tam yürüyüş yoluna giderken ona dokunmak istedim ama hadi git dedi.
Kedim var. Koku mu aldın?
Anne bak.
He, onu almıştı.
Kedim var. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz. İyi akşamlar. Hadi gel kızım.